Arınma olmadan şeffaf bilinç olmaz. Bilincin sisli aynasına bakalım. İnsan doğduğu andan itibaren sadece çevresel değil, aynı zamanda bilinçsel bir tortu biriktirerek yaşar. Her yaşanmışlık, her kırılma, her beklenti ve her hayal kırıklığı zihinsel aynasına bir buğ gibi çöker insanın. Bu buğ zamanla kalınlaşır, gerçekliği olduğu gibi görmek neredeyse imkansızlaşır. İşte bu noktada şeffaf bilinç ifadesi devreye girer. Şeffaf bilinç dıştan gelen her bilgiyi içteki kirlenmelerin etkisine maruz bırakmadan olduğu gibi algılayabilen arı bir farkındalıktır. Ama bu hale ulaşmak öyle kolay değildir. Zira nefsin katman katman arzuları, toplumun şartlanmaları, bilinçaltının karanlık inançları ve geçmişin izleri insanın zihnini sürekli örter. Peki bir bilinç nasıl şeffaflaşır? İlk ve en ilk ve en temel cevap arınma ile diyebiliriz. Arınma sadece bedensel değil, zihinsel, duygusal ve ruhsal düzeyde gerçekleşmesi gereken bir süreçtir. Nefsi dürtülerden, alışkanlık kalıplarından, benlik tutkularından ve özdeşliklerden soyunmadıkça bilinç daima bir perdeyle örtülüdür. O perde kalkmadıkça hakikati değil, sadece kendi çarpıtılmış yansımamızı görürüz. Bu nedenle şeffaf bilinç sadece bilgiyle değil, arınmayla oluşur. Bilincin katmanları ve filtreleri nelerdir? İnsanın bilinci sanıldığı gibi tek bir yüzeyden oluşmaz. O birçok katmanın üst üste bilinmesi, binmesiyle şekillenir. Bu katmanlar arasında özellikle dört tanesi şeffaf bilinç oluşumunun önündeki en büyük engellerdir diyebiliriz. Bunlara bakalım. Birincisi arzular. İnsan arzularla şekillenir. Sahip olma arzusu, sevilme arzusu, onaylanma arzusu ve bu arzular öyle derinden işler ki kişi neyi istediğini sandığında aslında ona öğretilmiş bir ihtiyacı dile getiriyordur. Arzular bilincin en büyük yanılsamasıdır. Çünkü insan arzuladığı şeyi hakikat zanneder. Oysa arzunun kendisi bir yönlendirmedir, manipülasyondur. Şeffaf bir bilinç arzularını tanıyan ve onları kontrol altına alabilen bir bilinçtir. Bu olmadan kişi gördüğünü değil istediğini görür. İkincisi şartlanmalar. Toplum, aile, eğitim sistemi ve kültür bireyin zihnine kalıplar yükler. Bu kalıplar düşünceyi yönlendirir, yargıları şekillendirir ve kişiye bir doğru yanlış haritası çizer. Fakat bu harita çoğu zaman gerçekliğe değil, o toplumun inşa ettiği yapay değerlere dayanır.
Şartlanmalar bilinci renklendirir ve renklendirilmiş bir camdan baktığında manzara ne olursa olsun gerçeği göremezsin. Ee, üçüncüsü nefsi filtreler. Nefs insanın en temel içgüdüsel benliğidir. O daima kendi konforunu, gücünü, varlığını sürdürmeyi ister. Bu istek bilinçte birçok filtre oluşturur. Eleştiriye tahammülsüzlük, üstünlük ihtiyacı, savunma mekanizmaları, kıyas, haset, kin. Tüm bu duygular bilincin hakikate şeffaf bir şekilde ulaşmasını engeller. Çünkü nefs hakikati değil, kendisine hizmet edeni görmek ister. Dördüncüsü karanlık inançlar. Her insanın içinde dile getirilmeyen, hatta farkında olunmayan inançlar vardır. Ben değersizim, asla başaramam, dünya kötü bir yer, insanlar güvenilmezdir gibi. Ve bu inançlar e, bireyin tüm algı mekanizmasını karartır. Gerçeklik bu inançların filtresinden geçerek biçimlenir. Oysa bu inançlar genellikle çocuklukta kodlanmış, deneyimlenmemiş ama devral, e, devralınmış inançlardır. Arınma süreci bu karanlık inançlarla yüzleşmeyi ve onları e, çözüp dönüştürmeyi gerektirir diyebiliriz. Arınmanın ruhsal anatomisine bakacak olursak, arınmak nefsin isteklerini bastırmak değil, onları görmek, anlamak ve çözmektir. Şeffaf bir bilince ulaşmak için kişi önce karanlıkla tanışmak zorundadır. Kendi içinin karanlıklarıyla yüzleşmeyen başka zihinlere ışık tutamaz. Peki nasıl arınır insan? Fark etmekle. Bu, bu ilk adımdır. Bilinç dışı e, ilk adım çünkü bilinç dışı çalışan otomatik kalıpların farkına varmaktır. Bir davranış tekrar ediyorsa, bir acı hep aynı yerden geliyorsa, bir tepki süreklilik kazanmışsa orada bir kalıp, bir program çalışıyordur. Yargılamadan gözlemlemekle de olur. Arınma kendini yargılamak değil, kendini tarafsız bir gözle gözlemlemektir. Yargı bilinci kilitler, gözlem ise açar. Ve yine teslimiyetle direnç bilincin en kalın sisidir diyebiliriz. İnsan neyle savaşıyorsa orada özgür değildir. Arınma savaşarak değil, anlayarak olur. Karanlık görüldüğünde, üzerine ışık tutulduğunda çözülmeye başlar. İçsel temizlik ritüelleri de yine e, bununla ilgilidir. Dua, zikir, tefekkür, yalnızlık zamanları, sessizlik periyotları, doğayla temas, bilinçli nefes, tüm bu araçlar zihinsel ve duygusal arınmanın yollarıdır. Kişi düzenli şekilde içe döndükçe dıştaki karmaşa içteki saflığa yenilir. Bilinç ile şuur arasındaki geçit.
Bakalım bu nedir? Bilinç ve şuur sıklıkla birbirinin yerine kullanılan iki kavram gibi görünse de aslında aralarında derin bir fark vardır. Bilinç zihin, zihinsel işlemlerin farkındalık düzeyinde yürütüldüğü alandır. Ancak şuur daha derin bir algı düzeyini ifade eder. O yalnızca farkında olmakla kalmaz, aynı zamanda anlam boyutuna da sahiptir. Bilinç gördüğünü işleyen zihindir diyebiliriz. Bilinç dış dünyadan gelen verileri işleyen, kararlar alan, yorumlar yapan zihinsel platformdur. Duyular yoluyla alınan bilgiler burada değerlendirilir ve çeşitli karar mekanizmalarına dönüşür. Ancak bu süreç çoğu zaman e, az önce saydığımız arzular, şartlanmalar, nefsi dürtüler ve karanlık inançlar aracılığıyla filtrelenir. Yani bilinç çoğunlukla arındırılmamış bir süzgeçle işler diyebiliriz. Şuur, gören göz, bilen kalptir bu noktada. Şuur ise arın, e, arınmış bir görme biçimidir diyebiliriz. O sadece olayları değil, olayların ardındaki anlamı da fark eden boyuttur. Şuur zihinden değil kalpten beslenir. Bu nedenle şeffaf bilinç ancak şuura geçildiğinde mümkün olur. Çünkü şuurda ben merkezlilik yoktur. Orada gören, yorumlayan, hisseden benlik daha geniş bir varoluş bilinciyle yer değiştirir. Bu da ancak nefsin çözülmesiyle olur. Peki bu geçit nasıl açılır? Bu geçit düşüncenin durmasıyla, zihnin susmasıyla, iç sessizlikle açılır. Kalbin uyanması zihnin gürültüsünü bastırdığında mümkün olur. Dışarıdan gelen her şey yorumlanmadan önce sadece görülür ve tanıklık edilir bu noktada. İşte şeffaf bilinç burada kendini gösterir. Yargılamayan, bağ kurmayan, kontrol etmeye çalışmayan, sadece gören bir bilinç halidir burası. Şeffaf bilinçte algının değişimi nasıl olur? Arınma gerçekleştiğinde, gerçekleştiğinde ve bilinç şeffaflaştığında artık dış dünyaya bakış tamamen değişir. Aynı olaylar olur, aynı insanlar vardır, aynı kelimeler söylenir ama algı değiştiği için anlam da değişmiştir. Bu dış dünyayı değiştirmeden içsel dünyayı dönüştürmenin gücüdür denilebilir. Algı bilinç durumuna bağlıdır burada. Ee, dış dünya sabittir. Değişen ona bakan gözün içsel durumudur. Aslında arzularla bakan biri bir olayı fırsat ya da tehdit olarak görebilir.
Şartlanmalarla bakan biri doğru ve yanlışı baştan kabullenmiş olabilir ön yargısıyla. Karanlık inançlarla bakan biri her şeyi felaket gibi yorumlayabilir. Ancak şeffaf bir bilinç herhangi bir etiket koymadan sadece olayların akışını izler. Bu izleyiş zihinsel bir kayıtsızlık değil, ruhsal bir huzur halidir diyebiliriz. Olaylar akarken kişi onları yönlendirmeye çalışmaz, yalnızca onların içindeki işaretleri okur. Bu teslimiyetin ve içsel özgürlüğün birleşimidir. Empati, sezgi ve içgörü, ve içgörü artar bu perspektifte. Şeffaf bilinçte insan sadece kendi, kendi içini değil, karşısındakini de çok daha net bir şekilde görmeye başlar. Çünkü aradaki perde kalkmıştır artık. Savunmalar, korkular, ön yargılar azaldıkça kişi karşısındakine daha derin bir empatiyle yaklaşabilir. Aynı şekilde sevgi gücü artar. Çünkü bilinç saflaştıkça evrensel bilgi akışı da daha net duyulur. Bu bir tür içsel frekans ayarıdır diyebiliriz. Kirli bir radyo alıcısı ne kadar gürültü çıkarırsa arınmamış bir bilinç de o kadar bilgi kirliliği üretir. Oysa temizlenmiş bir bilinç evrenin melodisini doğrudan alır, yanlış özdeşlikler çözülür. İnsan kendisini çoğunlukla kimlikleriyle tanımlar. Ben bir kadınım, ben bir öğretmenim, ben başarılı bir insanım. Oysa şeffaf bilinçte tüm bu etiketler çözülmeye başlar. Kişi bu kimliklerin ötesinde salt bir varlık olduğunu hisseder. Ne bir başarıya, ne bir role, ne bir ilişkiye tutunur. Onlarla vardır ama onlara bağlı değildir. Bu da kişiye gerçek bir özgürlük sunar. Arınmanın dönüştürücü krizleri nelerdir? Bir de bu başlığa bakalım. Arınma her zaman huzurlu ve dingin bir süreç değildir. Aksine çoğu zaman büyük içsel sarsıntılara, kimlik çatla, e, çatlamalarıyla ve zihinsel kaoslarla birlikte gelir. Çünkü kişi yıllardır inşa ettiği benlik kalelerini yıkmak zorundadır. Arınma sadece bir terk ediş değil, aynı zamanda bir yok oluşunda içinden geçiş sürecidir. Bu nedenle şeffaf bilince doğru ilerleyen kişi önce kendi karanlığıyla bir yüzleşir. Nefsi çöküşler burada kaçınılmazdır diyebiliriz. İnsanın içinde kurduğu sahte benlik kalıpları, yapıları, ben haklıyım, ben iyi biriyim, ben başkalarından üstünüm gibi yavaş yavaş yıkılmaya başlar. Bu yıkım sırasında kişi neye tutunduğunu, neyle özdeşleştiğini, hangi korkularla hareket ettiğini artık fark eder. Ve bu fark ediş ilk başta acı verir çünkü içindeki çıplak hakikatle karşılaşmak kendini kaybetmek gibidir.
Ruhsal yalnızlık evresi başlar bu noktadan sonra. Arınma sürecinde kişi eski çevresiyle, düşünce kalıplarıyla, alışkanlıklarıyla artık uyuşmamaya başlar. Bir zamanlar anlamlı gelen şeyler anlamsızlaşır. Eskiden bağ kurulan insanlarla mesafe oluşur. Bu döneme ruhsal yalnızlık evresi denir. Kişi eskiyi terk etmiş ama yeniyi henüz inşa etmemiştir. Arada kalmışlık, boşluk, anlamsızlık. İşte burada sabır gerekir. Çünkü bu boşluk şeffaf bilincin doğuşudur. Kendi içini duymak için dışın susması gerekir. Duygusal arınma patlamaları yaşanır bu noktada. Arınma sürecinde bastırılmış öfke, yas, hayal kırıklığı, utanç gibi duygular gün yüzüne çıkar. Kişi yıllarca içinde tuttuğu ağırlıkları artık taşıyamaz hale gelir. Bu duygular bir nehir gibi bilinç yüzeyine taşar. Kimi zaman ağlamalarla, kimi zaman yalnız kalma isteğiyle, kimi zaman da derin sorgulamalarla ifade bulur. Bu patlamalar bir zayıflık değil, arınmanın göstergesidir diyebiliriz. Çünkü içerideki tortular dışarı çıkmadan maalesef temizlenemez. Eski benliğin ölümü başlar bu noktadan sonra. Bunlar zorunlu dönüşümlerdir. Şeffaf bilince ulaşmak isteyen kişi eski benliğin toprağa, eski benliğini toprağa gömmek zorundadır. Bu bir metafor değil, gerçek bir içsel ölümdür. Kişi artık kendini aynı şekilde tanımlamaz. Hatalarına karşı daha dürüst, duygularına karşı daha şefkatli, başkalarına karşı daha anlayışlı olur. Çünkü artık hakikatin çıplaklığıyla yaşamaktadır. Ve bu çıplaklık ona hem derin bir özgürlük hem de büyük bir sorumluluk vermiştir diyebiliriz. Hakikati gören bilincin sorumluluğu nasıldır bu noktadan sonra? Burada bir sorumluluk başlar artık. Şeffaf bilince ulaş, ulaşmak bir ayrıcalık değil, ağır bir sorumluluktur da aynı zamanda. Çünkü hakikati gören insan artık onu görmezden gelemez. Bilinç açıldığında duyarsız kalmak imkansızlaşır. Görülen her şey, hissedilen her, her acı, sezilen her yalan bilince bir yük gibi oturur. Bu nedenle şeffaf bir bilinç hem özgürleştirir ama hem de yük bindirir diyebiliriz. Hakikatle temas konforu bozulmaya başlar artık. Bilinç ne kadar şeffaflaşırsa kişinin yaşadığı içsel konfor alanı o kadar sarsılır. Artık mış gibi yaşamak mümkün değildir. Samimiyetsizlik, yüzeysellik, yapay ilişkiler, içi boş başarılar hepsi birer perde gibi fark edilmeye başlanır. Kişi kendi hayatındaki sahte alanları da görmek zorunda kalır ve bu farkındalık konforun değil dönüşümün yolunu açar.
Sessiz bilgeliğin sorumluluğu nedir bu noktadan sonrası? Şeffaf bilinç konuşmaz ama görür. Yargılamaz ama hisseder. Göstermek için değil, anlamak için bakar. Bu nedenle şeffaf bilinçli olan biri bilginin efendisi değil, hizmetkarıdır. Hakikati gösterme çabasıyla değil, hakikate uygun yaşama sorumluluğuyla hareket eder. Bu da kişinin kelimelerini, ilişkilerini, hatta susmalarını bile dönüştürür diyebiliriz. Başkalarının göremediğini görmeye başlamak süreci nasıl işler? Çünkü bilinç artık açılmıştır ve e, süreci takip etmek adına şöyle diyebiliriz. Şeffaf bilince sahip kişi başkalarının sıradan gördüğü şeylerde bile işaretler fark eder. Çünkü o artık sadece dışı değil, arkasındaki manayı da görür. Bu farkındalık bazen yalnızlık getirir. Çünkü herkesin göremediğini gören kişi bazen anlaşılmamakla sınanır. Ama bu da şeffaf bilincin bir gereğidir. Anlaşılmak için değil, anlamak için var olmaktır asıl olan. Artık onun için, o kişi için, şeffaf bilince ulaşmış insan için artık her eylem bir titreşimdir. Şeffaf bilince ulaşmış birinin artık her eylemi bir titreşim üretir. Konuşması, dokunuşu, bakışı, hatta susuşu bile bir bilinç frekansı taşır. Bu frekans etrafındaki insanları da etkiler. Bu nedenle böyle biri bulunduğu ortamda görünmeden bile varlığını hissettirir. Çünkü arınmış bir e, bilinç titreşimle çalışır ve bu titreşim en derin duvarları bile aşar. Şeffaf bilincin evrensel dalgası nasıl olur? Şeffaf bir bilincin etkisi sadece kişinin dünyasında kalmaz. O bir merkez gibi yayılır, bulunduğu alanı dönüştürmeye başlar. Bu tıpkı durgun bir suya bırakılan taşın halkaları gibidir. Önce içsel dairelerde başlar, sonra çevreye ve daha sonra kolektife uzanır. Çünkü bilinç yalnızca bireysel bir gerçeklik değil, aynı zamanda evrensel bir rezonanstır artık. Toplumsal açıdan bakacak olursak kolektif bilincin arınmaya ihtiyacı vardır diyebiliriz günümüzde. Bugün yaşadığımız pek çok toplumsal kriz, savaş, şiddet, kutuplaşma, bunların hepsi bireysel bilinçlerin bulanıklığıyla kolektif hale gelmiş tortulardır diyebiliriz. Her birey kendi içinde nefsi temizlik yapmadığında bu kirlilik sosyal dokulara siner. Bu nedenle arınma sadece kişinin kendi iç huzuru için değil, toplumun ruhsal sağlığı için de bir sorumluluktur diyebiliriz.
Şeffaf bireyler çoğaldıkça toplumsal frekans da yükselir, kibir değil tevazu yayılır, öfke değil anlayış çoğalır, korku değil teslimiyet alanı açılır. Çünkü bir kişi kendi içindeki savaşı bitirdiğinde dünyada da dünyada da bir çatışma alanı daha kapanmış olur böylece. Farkındalıkla yaşamak bu anlamda sessiz bir devrimdir toplum adına. Günümüzde <clears throat> sistemler kalabalık ama bilinçsiz kitleler üzerine kuruludur. Tüketim, gösteriş, rekabet, hız. Tüm bu yapılar içi boş ama parlak zihinleri besler. Oysa şeffaf bilinç tüm bu sistemden dışarı çıkar. Gösterişi değil sadeliği, kalabalığı değil yalnızlığı, hız değil derinliği seçer. Bu da sessiz ama radikal bir devrimdir diyebiliriz. Farkındalıkla yaşamak başlı başına bir direniştir. Şeffaf e, bilinçli bir birey her sözüne dikkat eder çünkü kelimelerin enerji taşıdığını bilir. Her bakışına dikkat eder çünkü gözün de bir kapı olduğunu bilir. Her susuşuna dikkat eder çünkü bazen sessizlik en güçlü öğretmendir. Evren titreşimsel olarak işler. Her düşünce, her niyet, her duygusal frekans bir yayılım alanı oluşturur. İşte bu yüzden şeffaf bilinç sadece bir içsel farkındalık değil, varoluşsal bir katkıdır denilebilir. Çünkü o bilinç evrensel dengeye hizmet eder, saf, arınmış, yargısız bir varlık alanı, bulunduğu her yerde bir şifa alanı oluşturur. Ve böyle bir insanın varlığı bazen bir kelimeye bile ihtiyaç duymaz. Çünkü özüyle var olur. Kalbiyle konuşur ve kalpten çıkan her şey kalbe ulaşır. Son söz olarak ayna olmadan ışık yansımaz diyebiliriz. Şeffaf bilinç bir aynadır ama sıradan bir ayna değildir. O kendi tozlarından, buğularından, geçmişin izlerinden arınmış, sadece olanı gösteren, hiçbir şeyi eklemeyen üzerine, hiçbir şeyi çarpıtmayan bir bilinç aynasıdır diyebiliriz. Bu aynaya bakan kişi önce kendini görür, kendi arzularını, korkularını, hırslarını, acılarını, sonra bunların ardındaki gerçekliği fark eder. Çünkü aynanın berraklığı arttıkça yansıma değil, hakikat görünür. Ve burada şu gerçeği idrak eder. Şeffaf bilinç e, der, idrakı şu alandadır. Işık hep vardı der ama ben hep aynayı kirlet, kirletendim der. Bugün geldiğimiz noktada insanlık bilgiye boğulmuş ama bilince susamıştır. Çok fazla konuşuyoruz ama çok az anlıyoruz. Çok fazla bakıyoruz ama çok az görüyoruz. İşte bu nedenle şeffaf bilince daha çok ihtiyacımız var bu dönemde. Çünkü görmenin ötesinde gerçekten görmeye muhtacız diyebiliriz.
Şeffaf bilinç, eşyaya anlam yüklemeden bakmaktır. İnsanları geçmişleriyle değil, varoluşlarıyla görmektir. Kendi nefsine ayna tutarak başkalarının karanlıklarını yargılamamaktır. Anlamı dışta değil, içte aramaktır. Ve en önemlisi, şeffaf bilinç kendini tanımış bir ruhun duruşudur diyebiliriz. Ne fazlalıklarla şişmiştir ne de eksiklik korkusuyla kasılmıştır. Sadece olur, sadece vardır ve varlığıyla dönüştürür. Sevgi ve hürmetle abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız katkınız olur. Teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle.